Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz hisselerin gerçek fiyatı, yani fiyatı ve gerçek değeri arasındaki farkı biraz ayırmamız gerektiğini sizlere anlatacağım. Ve şu hani bilinen bir yanlış var ya, ucuz hisse iyidir, pahalı hisse kötüdür. Biraz buna değineceğim. Çünkü son dönemde hem temettü yatırımcılığında hem de genel piyasa fiyatlarına bağlı olarak, yani bir örneğin bir hisse A hissesi elli lira, B hissesi iki yüz elli lira. O B hissesinin pahalı olduğu ya da B şirketinin çok iyi olduğu yorumları yapılıyor. E, halbuki arkadaşlar hisselerin fiyatı piyasa fiyatıdır. Gerçek değerlerini yansıtmaz. Bizler yatırımcılar olarak, doğru yatırımcılar, mantıklı yatırımcılar olarak aslında bir şeyi anlamaya çalışırız. Yani piyasalardaki bizim asıl amacımız bu hissenin fiyatının hak ettiği değer neresi, gerçek değeri neresi ve bunu bulmaya çalışırız. Aslında tüm odağımız budur. E, tabii ki bunun birçok, yani çok az kişi bunun farkında maalesef. Bors-, borsalarda işlem yapan yatırımcıların çok azı bunun farkında. E, çok büyük bir kısmı da e, bu konudaki aslında duyumlara dayalı işlem yaptığı için e, oradan buradan işte fiyat kazanç oranı, piyasa değeri oranı gibi şeylerin ne olduğunu, teorisini, e, finansal altyapısını bilmediği için yanlış bilgilerle aslında e, çok büyük zamanlar kaybetmiş durumda. Yani e, en çok yapılan yanlış sadece fiyat kazanç oranı, F K oranı hep konuşulur ya, herkes bir F K oranı söyler ya da işte piyasa değeri, defter değeri oranı, bunlara bakarak işlem yapar. Örneğin e, ucuz hisseler diye işte e, bugün girersiniz birçok e, işte ne derler programda ya da işte paylaşılır sosyal medya hesaplarında F K oranı düşükler. E, ucuz hisse ararlar. Yani o olayları aslında ucuz hisse aramaktır ve ucuzluğu F K oranında hep e, anlarlar. E, bu da son derece yanlıştır. Ben bu yanlış üzerine çok fazla değindim. E, buna hatırlatacağım aramıza yeni katılmış olanlar için. Biraz videonun sonunda da içsel değere odaklanacağım. İki tane de şirket örneği vereceğim. İçsel değerin altında özellikle e, Thomson Reuters biliyorsunuz kullandığım ara sıra sizlere gösteriyorum. E, bu konuyla ilgili ara sıra gösterdiğim programlardan bir tanesi. İki tane şirket göstereceğim, tamamen örnek. Ama bu konuyla ilgili herhalde en çarpıcı örnek B O N'de olmuştur. Yaklaşık sekiz ay önce yüz yirmi bin görüntülenmiş en çok izlenen videolardan bir tanesi. B O N şirketini sizlere anlatmıştım. kırk altı dakika boyunca şirket nasıl para kazanıyor, hangi işte artı yönleri var, hangi eksi yönleri var, borçluluk yapısı, fiyatı vesaire her detayı anlattım.
Bu şirketle ilgili çok enteresan bir aslında durum vardı. Şirketin fiyat kazanç oranı arkadaşlar dokuz yüz seksen birdi. Ben yaklaşık bir hafta sonra bakın şöyle bir bakayım, dokuz Ekim'den on on iki Ekim'e, yani üç gün sonra dokuz yüz seksen bir F K olan bir hisseye yatırım yapılır mı diye bir video daha çektim. Çünkü ben bu videoyu çektikten sonra maalesef F K oranının mantığını bilmeyen birçok kişi işte bu şirketin bu F K'larda asla yatırım yapılamayacağını vesaire söylüyordu. Buradaki konumuz B O N'e yatırım yapmak değil arkadaşlar. B O N'e yatırım yapma kararı tamamen size ait. Buradaki her şirketin aslında ben sadece sizlere şirketleri anlatıyorum. Artı eksi yanlarını anlatıyorum. Buradaki örnek F K oranı nasıl bakmanız gerektiğiydi. Altını çiziyorum. dokuz Ekim tarihinde ben bu şirketi analiz ederken şirketin F K oranı dediğimiz oran dokuz yüz seksen birdi. F K oranının nasıl hesaplandığını bilmeyen birçok kişi ve hesap için dokuz yüz seksen bir çok yüksek oran. Hatta altmış yetmiş F K'lar da çok yüksek oran. Evet, çok yüksek arkadaşlar ama F K'nın nasıl hesaplandığını e, biliyorsanız, bu işin biraz böyle e, finansal art yapısını biliyorsanız, azıcık böyle e, finans okuduysanız birçok şeyi e, piyasadan önce öngörebiliyorsunuz ve bunlar size farklı noktalarda çok büyük avantajlar sağlıyor. E, geldiğimiz noktada B O N'in F K'sı on dokuzlara düşmüş durumda ve şu an enerji üretim ve dağıtım sektör ortalamasının altında. Yani dokuz yüz seksen bir F K'dan on dokuz F K'ya düşmüş durumda. Çok çok büyük bir düşüş. Ee, aslında buradaki düşüş tamamen şuradaki matematikte gizli. Ee, ben tek tek bunları anlatmayacağım. Çünkü bu iki videoyu izleyen, özellikle şu dokuz yüz seksen bir F K olan bir hisseye yatırım yapılır mı videosunu izleyen herkes F K oranı nasıl yorumlanır? E, bence bunu e, çok iyi anlamış e, olur. E, bilmeyenler de zaten bu videoyu izlerler. Buradaki F K oranının e, oranını görürsünüz. Yani özetle e, F K oranı evet çok şey ifade eder. Biz birçok hesabı F K, piyasa değeri, defter değeri oranı bugün herkes kullanır. Aracı kurumlar kullanır. Biz kullanırız. E, ama doğru kullanmak lazım. Temelini iyi bilmek lazım. E, dolayısıyla arkadaşlar F K'sı yüksek hisse kötüdür. F K'sı düşük olan fırsattır, ucuzdur, alalım demek mükemmel derecede, yani kötü anlamda çok yanlış şeylerdir. Ucuz ise iyidir, pahalı ise kötüdür e, diye bir mantık da yok. Çünkü e, odaklanmanız gereken şey arkadaşlar şirketlerin gerçek değeridir. Altını çiziyorum. Şirketlerin gerçek değeridir. E, ya da ara sıra sizlere içsel değerini anlatmaya çalışıyorum. Şirketlerin içsel değeri, yani şirketin hangi faaliyeti nasıl kar marjıyla yaptığı, ne tarz yatırımlar yapacağı, e, bu yatırımlardan nasıl e, gelir üreteceği, şirketin e, bulunduğu pazardaki rekabet e, durumu, buradaki rekabetçiliği, fiyatlama aslında potansiyeli, bu ürünlerini, yeni ürün geliştirme potansiyeli, E, pazarın ne kadar ölçeklenebileceği gibi sayısız anlattığımız şeyler ve bunları e, çok farklı temel analiz videolarında sizlere e, anlatmış oldum. Bazen piyasa arkadaşlar çok çok önceden fiyatlar. Yani ben burada hatırlarsınız şu örneği veriyorum. E, kolesterolde de mesela iyi kolesterol, kötü kolesterol vardır. F K'da da öyledir. İyi F K, kötü F K vardır. Bazen piyasa arkadaşlar çok önceden fiyatlar. Yani biz e, örneğin bugün enerji şirketlerinde başta olmak üzere birçok şeyde işte Sasa'da, Hektaş'ta yıllardır F K oranı hep yüksektir. Düşmesini beklerseniz sadece beklersiniz ve hiçbir zaman alamazsınız. Çünkü o şirketin yatırımcıları e, şirket sürekli yatırım yaptıkça o hissede o yatırımları çok önceden satın alır. Dolayısıyla F K hep yüksek bir ortalamada e, seyreder. Siz sadece ucuzlamasını beklersiniz. Odaklanmanız gereken şey arkadaşlar şirketlerin gerçek ve içsel değeridir. Bu konuyla ilgili e, biliyorsunuz unutmadan şunu söyleyeyim. E, bu gördüğünüz arkadaşlar A'dan Z'ye borsaya yatırım rehberi. E, bu YouTube kanalını takip edip de bu rehbere e, sahip olmayan yoktur diye düşünüyorum. Eğer varsa böyle biri yatırım yüz bir nokta com web sitesine gireceksiniz. Şu aşağıya geldiğinizde bakın ücretsiz buraya e-mail adresinizi yazıp hemen gönder butonuna bastığınız anda otomatik olarak mail, e, e-kitap olarak yani bu rehber geliyor. Bu tamamen yeni başlayanlar için, zaten beni aylardır takip edip işte eğitimleri vesaire alan kişiler için çok basit olacaktır ama ilk defa borsaya girecekler için ücretsiz bir rehber oluşturmuştum bundan iki üç sene önce. Dolayısıyla buraya bakmanız faydalı olacaktır. Dolayısıyla odağımıza dönecek olursak arkadaşlar, bizim bu hani TradingView açıyoruz, size grafikler gösteriyoruz. Burada gördüğümüz şey arkadaşlar şu yeşil grafik, yani hissenin fiyat grafiği. Bu fiyat grafiği bazen işte e, faizlerle, işte ekonomik politikalarla yukarıya çıkar, şirketin gerçekliğiyle yukarı çıkar, bazen de aşağı iner. E, bizim odağımızsa şu mavi çizgili yer olur. Şirketlerin gerçek değeri olur. İngilizcesi içsel değeri olur. Biz hep buna bakmaya çalışırız. Bu yüzden de odağımız hep şirketin yaptığı faaliyetlerdir. Şirketin bulunduğu sektördür. Birçok şeye bakarız. Şirket bulunduğu sektörde e, rekabetçi mi? İşte Türkiye'de ise örneğin ihracat yapıyor mu? İhracat pazarlardaki durum ne? Hangi yatırımlar yapıyor? Buna bakmaya çalışırız ve yatırımcı arkadaşlar vaktinin ne kadar çoğunluğunu şu çizgiye harcarsa e, bu kadar başarılı olur. Çünkü zaten şu gördüğünüz hisse fiyatı karşınızda açık. Yani bugün e, birçok hissenin grafiği e, karşınızda, fiyatı karşınızda. E, fiyatı biliyorsunuz. Bu içsel değeri eğer biraz böyle hesaplayabilirseniz e, o zaman şirketin ucuz olduğunu, e, pahalı olduğunu çok çok daha iyi anlarsınız ve bu size F K piyasa değeri defter gibi orandan birçok e, çok çok daha önemlidir ve çok fayda sağlar. Bu nasıl hesaplanır? E, şimdi herkesin aklında soru var. İçsel değer nasıl hesaplanır? Arkadaşlar içsel değer nasıl hesaplanır? Temel analiz videoların hepsinde anlattım. otuz farklı bist yüz şirketini de, de burada anlattım.
Tümünü oynata bastığınızda şöyle birçok şirketin burada e, göreceksiniz e, hangi şirketleri değerlendirdiğimi. Bir sürü şirketi anlattım ve içsel değerini hesaplamaya çalıştım. Dolayısıyla siz de bu mantıktan yola çıkarak bu şirketlerin ederlerini, içsel değerlerini hesaplayabilirsiniz birkaç sene sonrası için. E, bunun için farklı analiz programları var ama e, ben sadece örnek göstermek istiyorum. Bu analiz programları metrik hesaplar, yani matematik hesabı yapıyor şirketin bilançosu üzerinden. Bunlar şirketin gerçek e, projelerini hesaba katan programlar değil. Bu programlara güvenerek yatırım kararı sizi üzebilir ama e, o yüzden ben bile bu şirket, yani bu hesaplara güvenmeden kendi hesaplarımı yapıyorum ama iki tane örnek göstermek istiyorum. E, bugün mesela Ford Otosan'ın hisse fiyatı e, işte bakalım yedi yüz elli üç civarında, şöyle en sona geldiğimde yükselmiş durumda ama şirketin bilançosuna baktığımızda, şirketin işte borçluluklarına, karlılıklarına, gelecek nakit projeksiyonlarına yaptığımızda bulunan içsel değeri çok çok daha yüksek. Özellikle Türkiye gibi bir durumda ihracat yapıyorsanız, ihracat lideriyseniz, bu kadar borsa yükseliyorsa, e, Türkiye'de rekabetçisiniz, Avrupa'da rekabetçisiniz, bilançonuza yansıyor. Sürekli e, büyüdüğünüz bir e, earning per share, yani hisse başı kar var. Borçluluğunuzu iyi finanse etmişsiniz. İşte içsel değeri bilançosal olarak, yani matematiksel olarak çok yüksek bir şirketten bahsediyoruz. Ve şu aradaki boşluk aslında fırsat boşluğu. Piyasa şu anda inanın Ford Otosan'ın nasıl iş yaptığına bakmıyor. Şu anda piyasa faiz oranlarına bakıyor, risklere bakıyor vesaire. Ama günün sonunda bu riskler ortadan kalktığında, çözüldüğünde zaman alacak tabii ki bu riskler. Ve piyasa bunu fiyatlamaya başlayacak ve tıpkı geçmişte olduğu gibi bu şeyler çok yakınsayacak. Bu da ancak şöyle oluyor. Fiyat yukarı çıkıyor ve burada, bu iki grafik aslında çok yan yana geliyor. Şu an Ford Otosan'da örneğin çok büyük bir e, makas var. Yani içsel değeri çok yüksek bir şirketten bahsediyoruz. Bu olumsuz, yani tam ters tarafta hatırlarsanız size Sasa ve Hektaş'ın örneğini vermiştim. Sasa ve Hektaş çok çok yükseldiği dönemde e, uyarılar yapmıştım. Şirketin çünkü içsel değeri işte daha aşağılardaydı ama hisse fiyatı çok yüksekti. Orada tam tersi bir grafik vardı. Dolayısıyla bir noktadan sonra o biraz tersine dönmeye başlıyor. Çünkü siz şirketin gelecekteki karlarını alıyorsunuz. Siz bugün Ford Otosan'ı aldığınızda bu fiyat aslında biraz gelecekteki karlar oluyor. Lütfen buna çok çok dikkat etmeye çalışalım. İkinci örnekte örneğin Aksa Akrilik herhalde bir süredir hisse fiyatı işte geriye giden, bakın sene başından beri şöyle beş yıllık baktığınızda, hatta bir yıllık bakım daha net belli olsun. Geriye giden bir grafik var. seksen beşlerden altmış sekizlere kadar gelmiş. Halbuki Aksa'da işler yolunda, bilanço süper, e, pazar payı, işler büyüyor. Ama piyasa buna bakmıyor. Ama buna bakanlar gerçek yatırımcılar arkadaşlar kazanıyor. Aksa Akrilik son beş ve on senenin en çok kazandıran şirketlerinden bir tanesi ama konjüktür olarak tabii ki düzeltme dönemleri oluyor. Piyasa başka şeyleri fiyatlıyor.
Ama şu aradaki fark size potansiyel fırsatları gösteriyor. Bu iki tane ilk aklıma gelen örnekti. Lütfen buradan hemen aa, hemen Ford Otosan alalım, Aksa Akrilik alalım gibi yorumlarda bulunmayalım. Büyük resme odaklamaya çalışalım. Borsa İstanbul'da beş yüz tane şirket var ve beş yüz tane şirkette inanın her dönem çok büyük potansiyeller var. Yeter ki odağınız e, bu metriklerde olmalı. Bazen yatırımcılar faiz kararına odaklanıyor, borsadan soğuyor, işte başka şeylere bakıyor, teknik indikatörlere bakıyor ama uzun vadede arkadaşlar bakmanız gereken şey gerçekten şirketin kendisi. Şirketin kendisine odaklandığınızda, gerçek değerine odaklandığınızda çok büyük fırsatları bu tarz zamanlarda satın alarak uzun vadede çok çok iyi getiriler elde edebiliyorsunuz. Bu videoyu da biraz buna örnek olması açısından çektim. İki tane de çok net örnek göstermek istedim sizlere. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.